Nefesler tutulmuş, Türkiye soluksuz bu maçı bekliyordu. Fatih Terim ve oyuncular Avrupa şampiyonluğuna bir adım uzaktaydı. Arda Turan, Nihat Kahveci, Volkan Demirel, Emre Belözoğlu, Tuncay Şanlılar, Servet Çetinler, Hamit Altıntoplar, Semih Şentürkler, tüm yıldızlar sahadaydı. 2008 asla unutulmadı ve Cumhuriyet'in 100. yılında 15 yıl sonra yine yeniden dedik. 9 Eylül'de İsviçre'de müthiş bir buluşma. Önce 100. yıl balosu, sonra konserler, ardından 2008 kadrolarıyla soluk kesen bir dostluk maçı. Depremzedelere bir destek de İsviçre'den Türk milli takımından. Replay 2008. Birlikte güçlüyüz, kardeşlikle büyüyoruz.